2025 DGS 8. soru arkadaşlar. 8. soru bir temel kavramlar sorusu. A, B, C birer tam sayıymış. Bu tam sayılar için şu iki toplama işleminin de sonucunun tek sayı olduğu biliniyormuş. O halde 1, 2, 3 öncülerinden hangileri kesinlikle çifttir diye soruyor. Şimdi şuraya bakalım arkadaşlar. Buradaki sonucun tek sayı olması için şimdi 2B kesinlikle çifttir. Çünkü 2 ile çarpılıyor. O halde sonucun da tek sayı çıkması için C'nin kesin tek olması lazım. Şimdi buraya bakalım. A, B, C. C'yi ne bulduk arkadaşlar? Çizemedim. C kesin tektir. Şimdi C kesin tek. C tekken şimdi şuraya da bakalım. Tek olması için. A'nın mesela çift olduğu bir senaryoda 3A çift olacaktır. Sonucun tek olması için B'nin tek olması gerekiyor. Eğer A çift ise B tek olur. A çift değil de tek olsun. C'nin tek olduğu kesindi. Eğer A tek olsaydı mesela 3 kere 3 9. Sonucun tek olması için de B'nin çift olması lazımdı. Yani A ile B de her zaman ters durumda olacaklar. Bu iki seçeneğimiz var. Şimdi birinci öncüle bakalım. Burada çift tek tek ya da çift tek çift tek olacak. Her türlü baktığımızda arkadaşlar bunların toplamı tekle tekin iki tane tek olduğu için çift olacaktır. Çiftle çiftin toplamı da yine çift olacağından dolayı buradaki sonucumuz çift olur. Ya da şöyle de bir deneyebiliriz. Mesela A çift tek tek ya 2, 1, 3 değerlerini verebiliriz. Ya da tek çift teke göre bakarsak da 1, 2, 3 değerlerini verebiliriz. Her türlü sonuç arkadaşlar burada 6 olacağından çift sayı çıkar. 1 olmak zorunda. Yani 1'in olmadıklarını eleyebiliriz. Gelelim ikinci öncüle. 2C. C sayısı bir tek sayı olduğu için 2C kesinlikle ne olur? Çift olur. A sayısı duruma göre değişecektir. Yani bakın 3 kere 2 6. A eğer 2 olsaydı 6 eksi 2 6 artı 2 eksi 1 böyle olacaktı. 6'dan 2 8, 1 çıkarsa 7. Ya da A'nın tek olduğunu düşünelim. 6 artı 1 eksi 2. Bu da cevabı 5 yapacaktı. Her türlü sonuç tek çıkardı. O halde cevabımızın içerisinde 2'nin olmaması gerekiyor. 3'e bakalım. A çarpı B. Şimdi birisi çift birisi tek olduğu için çarpımları her zaman çift sayı çıkar. C'nin de 2 ile çarpımı sonuçta her zaman çift sayı olacak. Çift sayı artı çift sayı sonuç çift sayı olacağından cevabımız D olarak karşımıza.